Dün akşam gece birde size videoyu çektim, paylaştım. Sert bir yükseliş bekliyorum dedim. Veriler olumlu dedim. Bu ok çalışacak dedik ve çalıştı çok şükür. Yine yanıltmadık. Fakat bugün piyasada birçok şey oldu. Özellikle vadeli tarafıyla hesap yapan analizciler sizinle çok güzel oynadılar bugün. Çok güzel oynadılar. Belki de oyuna da getirmişlerdir sizi. Ama biz gelmedik. Biz gelmedik. Bu videoyu sonuna kadar izle. üç parça olacak. Birincisi benim anlatım videom. İkincisi ben sabah ne demişim? Piyasa nasıl açılmış? Üçüncüsü de altın vuruş. Altın vuruş. Bu piyasaya bugün altın vuruş yaptık. Bu piyasa çok güzel sirkeleme yapmaya çalıştı. Ama bizi yanıltmadı. Biz bu oyuna gelmedik. Vadeli tarafından gelenler olmuştur. Onu da videonun sonuna kadar izlerseniz Borsam yirmi yedinin farkını artık anlamamanız için hiçbir neden yok. Açık ve net. Sonuna kadar izle kardeşim. Böyle bir analizi bu piyasada daha önce gördün mü duydun mu bilmiyorum ama sen de şaşıracaksın.
Evet, bugün oldukça güzel bir gündü arkadaşlar. Açılışımızı güzel yaptık ve okumuz çalıştı, yanıltmadı. Ama sizden e, özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten özür diliyorum. Niçin özür diliyorum biliyor musunuz? Ya size kaç gündür dokuz bin yedi yüz otuz beş destek fiyatı diyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. sekiz puancık yanılmışım. Beni idare edin. Beni idare edin. Piyasanın bugün dönmüş olduğu fiyat, dönüş yapmış olduğu fiyat dokuz bin yedi yüz otuz dört nokta doksan iki. sekiz puan yanılmışım. Kusura bakmayın. Yani özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. İnşallah bir sonraki desteğimde, direncimde sekiz puancık yanılmam. Bu noktam yine şaşmadı, yine yanıltmadık çok şükür. Şimdi size bugünkü piyasada neler oldu ve vadeli tarafıyla hareket eden yatırımcılar, uzmanlar, analizciler sizinle çok güzel oyun oynadılar. Bakın biz ne yaptık? Bugün piyasanın dönüş yaptığı nokta burası. Saat on iki buçuk. Saati not alın. Ve benim V I P üyelerim endişe duyuyor. Hocam piyasaya ne oldu? Neden geri çekiliyor? Bakın ben ne demişim. Hep beraber okuyalım.
Şu an sıkıntı yok da vadeli tarafından sıkıntı yaratmaya çalışıyorlar. Eksi bir vadeli şu anda. Yani piyasa sadece vadeli tarafından geri çekilmeye çalışıldı bugün. Piyasa artıdayken BIST yüz endeksi vadeli tarafı eksi bir, eksi bir buçuğa kadar ve üstünde bir geri çekilme yaşadı. Fakat biz bu oyuna gelmedik. Nasıl gelmedik? dokuz bin yedi yüz otuz beş altında kalmadığı sürece sorun yaratmayacaktır dedim grubumdakilere. on altı otuz A B D veri açıklaması var. Öğleden sonra volatil hareketler olabilir. Şu an piyasa sadece vadeliden etkileniyor. Başka hiçbir şey yok dedim. Ve piyasamızda bugün dokuz bin yedi yüz otuz beş değil de kusura bakmayın tekrardan dokuz bin yedi yüz otuz dört nokta doksan ikiden döndü. sekiz puan beni idare edin. sekiz puan idare edin. Bunu yapamayanlar da var. Yapabilenleri de takdir etmeniz gerekir. Ne yazık ki o takdiri göremiyoruz. Sadece V I P üyelerinden takdirleri, teşekkürleri alıyorum. Ve böyle bir piyasada bu şekilde analiz yapan bir uzman var iken bunu yapamayanlarla neden çalışıyorsunuz? Neden yol kat etmeye çalışıyorsunuz? Ben hala anlamadım. Bir de şunu göstereyim. Saat on üç sıfır üç. Kırılım mumumuz geldi. Ve arkadaşlarıma ne demişim? Bu kırılım mumu çok önemli arkadaşlar. Kapanışa kadar dokuz bin yedi yüz otuz beşe değmezse kırılım onay alacaktır demişim. Ve onayımızı aldık. Devam da ettik. Bahsettiğim bu mum, buradaki mum ve devamı. Her zaman söylüyorum. Noktamı koyuyorum. Analizimi yapıyorum. Çok şükür de yanıltmıyorum. Yanıltmamaya da çalışıyorum. Allah'ıma binlerce kez şükür. Fakat tekrar özür diliyorum arkadaşlar. dokuz bin yedi yüz otuz beş değil de piyasamız bugün dokuz bin yedi yüz otuz dört nokta doksan ikiden döndü. Beni idare edin. Bu videonun devamını da izlemeyi unutmayın. Sabah açılışında ne demişim ve piyasa ne yapmış? Veriler gayet olumlu, güzel, sağlam.
Yani desteğin de üzerinde kapattık. Şu an için her şey şu okun çalışmasına yönelik olarak gözüküyor. Hakkımız hayırlısı olsun. Büyük ihtimal borsa açılışında burada güzel bir yeşil mum görebiliriz. Evet, piyasamızda arkadaşlar o beklediğimiz güzel, istekli, sert mumumuz geldi ve dokuz bin sekiz yüz küsür fiyatlarında artı bir olarak açılışımızı yaptık. dokuz bin yedi yüz otuz beş fiyatına bugün değmediği sürece dokuz bin dokuz yüz yedi fiyatlarına, yani direnç fiyatlarına doğru tepkiler görülebilir. Hakkımız hayırlısı olsun. Hayırlı bol kazançlar diliyorum.